Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine karşınızdadır. Sizlere Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın ailelerinden birbirine gelen yorumları sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gökberk Demirci'nin babası ve Özge Yağız'ın annesi paylaşım fotoğraflarının altında yorumlar eklediler. Ve yorumları binlerce beğeni topladı arkadaşlar. Güzel oyuncularımızın muhteşem ailelerinden gelen özel görüntüler de kanalımızda bulunmaktadır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bizden bu kadar. İyi seyirler.